Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız ve Bora Akkas'ın başrollerinde olduğu İçimizden Biri dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Bora Akkas sevgilisiyle buluşmuş ve muhteşem bir görüntünü Instagram sayfasında yaptı. Bu özel görüntüleri, yeni paylaşımları Dizi Haber kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olmayı, abone olup yorum yazıp beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.